yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan günü M C P'miz kuruldu.
Atatürk'ün isteğiyle bize armağan oldu.
Yüz yıl geçse de aradan coşkumuz hiç azalmadı. Al bayrağımız gökler durmadan dalgalandı.
Bir Cumhuriyet çocukları ilkelere uyarız. Şanlı bayrağımıza her an sahip çıkarız.
yirmi üç Nisan'da hepimiz evde kaldık.
Atamızın armağanını asla unutmadık.
Şehitlerin kanı ile boyanmış, gökyüzünden yıldızı ve
Dışarı çıkmasak da evimizde bayram var.
Sevgili arkadaşlar,
Bizden size davet var. Mikroptan daha güçlü.
Kutlu geçmişimiz var.
yirmi üç Nisan Perşembe saat yirmi birde. Haydi hep beraber balkonlara çıkalım. İstiklal Marşımızı dünyaya duyuralım.